E-Nabız Sistemi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün de e-Nabız'da herhangi bir işlemi yaparken telefona gelmesi gereken SMS kodu zorunluluğu nasıl kaldırabiliriz? Onu anlatmaya çalışacağız bu videomuzda. Açıklamayı da adrese bırakıyorum. Oradan takip ederek daha detaylı bir şekilde kodu kaldırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E-Nabız sistemi Sağlık Bakanlığı tarafından vatandaşlara sunulan en kapsamlı hizmetlerin başında gelmektedir. Tabi bu sağlık alanında son derece kolay bir kullanıma sahip olan E-Nabız sistemi telefon numaraları entegre çalışarak SMS kodu üzerinden bilgilendirme de yapılır. SMS kodu olmadan işlemlerini gerçekleştirmek isteyenler de E-Nabız SMS kodu kaldırma aşamasını gerçekleştirebilirler. Açıklama: E-Nabız SMS kodu kaldırma nasıl yapılır? Açıklamalı bir şekilde madde madde anlatmışız. Açıklamaya bırakacağım adresten girerek sizler de SMS kodu kaldırma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz.